Arkadaşlar diyecektim ki oynarken birden gitti. Bakın arkadaşlar, inan, inandırmak için bir rütbe, sıfır kupa, bir seviye, bir bibi. Yani inanın artık. Bibi çıktı. Arkadaşlar hem de daha demin video kayıtı almıştım ya. Şu şuradan çıkmıştı. Hani şu mega kutu var ya ortadaki. Oradan. Arkadaşım beni şu kutuya getireceğini söylemişti. Çünkü o buraya kadar geldi. Şimdi arkadaşlar hiç gecikmeden bu sefer de kayıt şey olmadan, kapanmadan hemen videomuzu çekeceğiz. Ve arkadaşlar bir de videomuz çok kısa olabilir yani. Arkadaşlar ve like atıp abone olmayı unutmayın. El Primo sen öldün ki. Öldün. Dayanma. Ya oğlum kendi kalene gol atacağım. Atılmıyor aslında arkadaşlar. Lan oğlum. Ya. Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm de öldürdüm. Neyse ki hasar ver. Savaş topunda ben kime hasar vereyim? Ar- Arkadaşlar. Lan.
Kabarcıkları var. Ve ellerini yıkıyorlar büyük anne. Evet tabii Rico. Ellerini dışında başka yere yemiyorlar. Hayır, sadece elleri. Ama insanların ne için ellerini. Bu da tek taşını çekeceğim kesin gibi. Kesin olan şu oğlum. Sen uyuyacaksın. Ama bu kabarcıkları olduğuna göre elini yıkan bir şeye dokunmuş olmalısın. Kırmızı lekeler de ondan. Ama ya da zehirli bir bitkiye. Hayır, hayır, rahat bırakın beni.
Oğlum. Bu dayanamıyor galiba. Dayanamıyor. O da dayanamıyor. Neyse arkadaşlar ben direkten gideyim şöyle bir. Bomb Dynamike. Lan oğlum bana gelme ilaç. Ben ilaç. Zehir ilaç aslında bu. Zehirli ilaç. Hastane misin? Hasta mısın? Nesin? Yürü git. Ya ama benim çok hasar vermem lazım birisine savaş topunda. Şu an Nani ile zaten hasar veriyorum da. Neyse kazandık.
Evet, herkesin gerçekten robot olduğunu duydum ama anneyle büyük annenin herkese henüz olmadığını söyledi.
Arkadaşlar on iki kupa geldi. Neden söyleyeyim mi? Çünkü şey olduğu için ya savaş topunda ben Nani ile hasar veremem. Nani'ninki çok sekiyor.
Sanırım nereye doğru gidiyor?
Bibi ile mi hasar versem? Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Videomuz bu kad- buraya kadardı. Like atıp abone olup bir de aşağıya yorum yazarsanız çok seviniriz. Görüşürüz. Bekleyin.